Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. 1.2 16 valve Renault Clio 2004 model. Araç arızası vuruntu sensörü, gaz kelebeği ve gördüğünüz diğer arızalar. Vuruntu sensörü arızasından başladım arızaya. Devresi açık diyor arızası. Hani tesisat kontrolü yapacaktım. Beyin kablosunu bir söktüm. Gördüm de oksitlenmiş ve içinde su var. Diğer beyin kablosu kuru bir şekilde. Yani arkadaşlar dikkatli olalım. Araçlarımızın motorlarını yıkamayalım. Yağmurlu havalarda bizzat Renault'lar olsun, altı açık olduğu için su alıyor. Su aldığı için de böyle arızalarla karşılaşabiliyoruz. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.